Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirip tüm olarak işaretlerseniz de yüklediğim tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, bugün Instagram takipçilerimden birinin istediği bir oya yapacağız. Şöyle küpeli çiçeği oyası arkadaşlar. Bugün bunu yapacağız hep birlikte. Ee, Ebru'ydu sanırım ismi. Ebru istedi. Instagram takipçilerimden bunu yapacağım bugün sizlerle hep birlikte. Kullandığım iplerimi göstereyim. Altın Başak beş numara. Ee, üzeri için, üzerindeki pimpirikler için beyaz kullandım. Bu da Altın Başak elli numara arkadaşlar. Bunları kullandım. Çimenin içinde Altın Başak üç yüz seksen üç numara kullandım. Tığım yirmi bir numara. Tığlamalarım da iki zincirle. Şöyle. Hep birlikte oyamızın yapımına geçelim. Arkadaşlar bir de böyle bir aparat kullanıyorum ben. İsterseniz dört beş numara şiş de kullanabilirsiniz. Bu çay karıştırdığımız çubuklardan, çay kahvelerimizi karıştırdığımız çubuklardan arkadaşlar. Bugün elimin altında bu vardı. Bunu kullandım ben. İsterseniz şiş de kullanabilirsiniz. Evet. Tığımızın üzerine ilmeğimizi oluşturduktan sonra herhangi bir tığ battısından bir sık iğne ile sabitliyoruz. Sabitledikten sonra üzerine bir tane sıkı sıkı zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. İki tığ battısı boyunda bir tane örümcek yapıyorum. Şöyle. Tığımın başını iki kez doladım. Tığ battıda bir, iki tane atlayıp üçüncünün altından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Arka tarafını çevirdim. Bu altı tane zincir şuraya tepe noktasına batıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tekrar ön tarafı çevirdim. Tığımın başını bir kez doladım. Burada yaptığım yuvanın içerisine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Tığımın başını bir kez doladım. Yine yuvadan girip bir, iki, üç seferde çıktım. Başta çektiğim zincirle birlikte üç tane trabzanım oldu. Tekrar tığımın başını dolayıp yuvadan giriyorum. üç seferde çıkıyorum. dört oldu. Beşinciyi üç zincir çektim. Girdim, yuvada kapattım. Şöyle. bir, iki, üç zincir, tığımın başını bir kez doladım. Yuvadan giriyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Başta çektiğim zincirle birlikte iki oldu. üç, dört, beşincisini üç zincir çekip yuvada kapatıyoruz. Şöyle. Tekrar üç zincir çekiyorum. Tığımın başını bir kez doladım. Yuvamdan giriyorum. üç seferde çıkıyorum. iki oldu. üç, dört, beşincisini yine üç zincir çekip yuvamda kapatıyorum. Şöyle. Hemen bir sık iğne ile aşağıdaki trabzana geçiyoruz arkadaşlar. Şu trabzana geçiş yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane trabzanımı yaptım. Yedincisi tığ battı da. Şöyle. Tekrar bir tane sıkı sıkı zincir çekeceğim. Şöyle bir sıkıştıralım. İlmeğimi uzatıyorum. Yine iki tığ battısı boyunda bir örümcek yaptım. Tığımın başını iki kez doladım. İki tığ battısı atlayıp üçüncünün altından giriyorum. bir, iki, üç, dört seferde çıktım. iki, üç, dört, beş zincir. Girdim, tepede kapattım. altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yedincisi tığ battı da. Yine bir zincir çektim, ilmeğimi uzatıyorum. Yine aynı boydaki tığ battısı boyunda örümceğimi yaptım. Tığımın başını iki kez doladım. İki tığ battısı atlayıp üçüncünün altından girdim. bir, iki, üç, dört seferde çıktım. Şunun aynısını yapıyorum. beş zincir, tepede kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne ile aşağıya indim. Yedincisi tığ battı da. Tekrar zincir çektim. İlmeğimi uzatıp örümceğimi yaptım. Tığımın başını iki kez doladım. Bir, iki tığ battısı atlayıp üçüncünün altından giriyorum. Önce bir, diğerlerini ikişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Arka tarafını çeviriyorum.
Şurada tepedeki sık iğnenin içinden kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Ön tarafını çevirdim. Şurada ne yapmışsam aynısını yapıyorum arkadaşlar. Araya iki tane böyle çimen boşluğu verip sonra tekrar bundan yapıyoruz. Bu şekilde ilerliyor. Şöyle. Arada ikişer tane çimen var. Bana gelen fotoğraf da bu şekildeydi. Ben de aynı o fotoğraftakine e, sadık kalarak örneğini çıkarttım arkadaşlar. Böyle. Şimdi hep birlikte üstüne geçelim. Evet, renkli ipimi aldım. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Burası oyamızın ön tarafı, arka tarafını çeviriyoruz. Şurada çiçeğimizin hemen şurada dibinden, bakın orta yuvadan girdim. Buraya ilmeğimi sabitliyorum. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Şimdi şu iki yeşil yaprağın arasından gireceğiz. Şuradan orta yuvadan girdim. İki yeşil yaprağın arasından buraya yedi zincirimi kapattım. Çok sıkmıyorum arkadaşlar. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Şimdi şu iki yaprağın arasından, şunun ve şunun arasından giriyorum. Yine zincirimi buraya kapattım. Çok sıkmadan. Tekrar yedi zincir çekiyorum. Ortada sekiz zincir çektim. Şu iki tarafta da yedişer zincir. Bunu da şu taraftan bu yaprağın, yeşil yaprağın bitiminden girip pardon buraya kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Ön tarafını çevirdim. Şu yeşil yaprağımı yatırıyorum şöyle. Tığımın başını bir kez doladım. Bu pembe zincirin altından giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Tığın başını bir kez doladım. Yine aynı yerden girip üç seferde çıktım. Başta çektiğim zincirle birlikte üç oldu. Devam ediyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tığımın başını bir kez doladım. Yuvamdan girdim. üç seferde çıkıyorum. dokuz, onuncuyu üç zincir çektim, girdim, yuvamda kapattım.
Şöyle. Şimdi ortadaki yeşil yaprağımı yatırdım. Bir sık iğne ile ortadaki yuvama geçiş yapıyorum. Üzerine bir, iki tane zincir çektim. Şimdi burada ilmeğimi uzatıyorum. Arkadaşlar bu normalde kolay oluyor ama ben kameradan baktığım için tam net göremiyorum. O yüzden biraz zorlanıyorum. Evet, aparatıma geçirdim ilmeğimi. Tekrar yuvamdan giriyorum. İlmek aldım. Dibine bir, iki tane zincir çekip uzatıp çubuğuma taktım. Yuvamdan giriyorum. İlmek aldım. Bir, iki tane zincir çektim. Çubuğuma taktım. üç oldu. Buraya on iki tane ilmek toplayacağız arkadaşlar. Ben hemen kamera arkasında hızlıca toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, on iki tane ilmeğimi topladım. Şimdi tekrar aynı yuvadan giriyorum. İlmek aldım. Şu dibine bir tane zincir çektim. Şu ortadaki yeşil yaprağımı kaldırdım. Şu üçüncü son yaprağımı indirdim. Son pembe yuvama geçiş yapıyorum bir sık iğne ile. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın başını bir kez doladım. üç seferde çıktım. iki oldu trabzanlarım. üç, dört, beş. Hemen onu tamamlayıp geliyorum.